Bismillah. Selamünaleyküm Serdar Hocam.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah, Allah iyilik versin hocam. Hocam, son günlerde insanlar arasında fetva aldıkları meclis hakkında, yani alimler hakkında birçok soru gündeme geldi. Bunlardan birkaçı da benim aklıma takıldı. Hocam öncelikle insanlar yani fetva almak için bazı insanlara danışıyorlar.
Evet.
Yalan yanlış fetvalar alabiliyorlar, doğru olabiliyor, yanlış olabiliyor. Ve herkes fetva aldıkları makamı alim olarak değerlendiriyor.
Evet.
Şu alimden aldım, bu alimden aldım diye. Yani alim kavramı üzerinde bir karmaşa var, bir anlaşılmazlık var. Alim kime denir? Bunu bir açıklayabilirseniz.
Evet, Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Tabi alim noktasındaki bir takım tanımlar var. Bu tanımlar üzerinden yürüyecek olursak özellikle şunu belirtelim ki birçok tanım yapılmış. Tabi alim ilmiyle amel eden anlamına gelen, yine hadis ilminde ise hadis usulünü bilen veya müfessirse tefsir usulünü bilen ve benzeri konuda her zaman ve dilimde aslında alimin tanımı değişmiş. Yani Peygamber Aleyhisselam döneminde özellikle sahabe-i kiram direkt Peygamber Aleyhisselam menba oru olduğu için ondan alıyorlardı. İslam'ı insanlara yayıyordu. Yani Abdullah İbni Mesud olsun, Abdullah İbni Ömer olsun, o birkaç tane özellikle fıkıh bilen, Ashab-ı Suffa'da yetişmiş olan insanların, sahabenin gerek bulunmuş olduğu beldede gerek Peygamber Aleyhisselam'ın vefatından sonra elinde var olan bilgileri insanlara aktarırlardı. Bunu da bir hakkın yerine getirirlerdi ve onlara alim deniliyordu. Tabi zamanla bu alimlik ismen söyleyeyim, tabi farklı farklı şeye indirgendi. Yani bir usula bina edildi. Nasıl fıkıh usulü, hadis usulü, tefsir usulü, akide ve benzeri ilim tafsilatlandıysa ki sahabe döneminde böyle bir tafsilandırma yoktu. Yani bir fıkıh usulü yoktu, bir hadis usulü yoktu ama yaşayışların içerisinde bir usul vardı. İlim de böyleydi. Yani alim şudur anlamında bir ifadeden daha ziyade ilmiyle amel eden, yani her alanda kendisine ait bilgiyi taşıyan ve bunu nesilden nesile, özellikle icazetname demiş olduğumuz nesilden nesile taşıma suretiyle o bilgiyi aktararak gelen aslında kişilere, şahıslara verilen isim de alim. Bu tabi fıkıhta alim olan, yani fakih olan, yani Kur'an ve sünnetin hükümlerinden özellikle bir takım hükümler çıkaran insanlara fakih olarak isimlendirdiler. Hadis ilmiyle uğraşanlara muhaddis denildi.
Peki hocam, şimdi bu verdiğiniz tanıma göre ilmiyle amel eden ve sahip olduğu fıkhi, işte Kur'an ilmini, hadis ilmini aktaran kişiye alim deniliyor.
Evet.
Peki şimdi mesela Şia'nın da alimleri var ya da diğer ne olduğu belirsiz fırkaların da alimleri var.
Evet.
Peki bunlar alimden sayılıyor mu?
Doğru. Tabii şöyle, öncelikle şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın övmüş olduğu, tavsiye etmiş olduğu aslında anne sütü gibi tertemiz o berrak sütten içen üç nesil var. Allah'ın Resulü'nün övmüş olduğu üç nesil. Sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in.
Dolayısıyla bunların bize göndermiş olduğu veya aktarmış olduğu ilim noktasında hareket ettiğimiz zaman zaten ehl-i sünnet vel cemaat inancı buradan çıkmaktadır. Yani sünnete ittiba eden sünnet ehli ve o topluluk etrafında birleşen. Ondan sonra dördüncü nesil noktasına bir referansımız yok bu noktada yani. Allah'ın Resulü'nün teskiye ettiği bir referans yok. Ama o dönemde ve o dönemden gelen bütün alimler eğer onları referans alıyorsa, bu üç neslini referans alıyorsa, onların katmış olduğu usul üzere hareket ediyorsa zaten bu ehl-i sünnetin çizmiş olduğu bilginin etrafında cem olan insanlardır. Yani onlara itibar etmemiz lazım. Dolayısıyla bugün Şia da çıkabilir ve 72 fırkadan Kaderiye, Cebriye, Hariciler ve benzeri fırkalar çıkabilir. Kendi alimlerini oluşturabilir. Ama onlar doğru bir şeye davet ettiği veya kendi alanında, kendi mezhebinde, meşrebinde alim olmuş olsa da ama İslam'ın aslında asıl kaidesi noktasında ehl-i sünnet inancından ayrı olan, ne yazık ki sapkın durumda olan kişilerdir.
Alim dediğimiz kişi İslam ilminin her noktasına değinmek zorunda mı? Yani her şeyi bilmek zorunda mı?
Tabii bu mümkün değil. Yani bütün ilimlere vakıf olması mümkün değil. Tabii bunun yekününe özellikle alimler pek sahabe döneminde dediğim gibi ismen bir ilim veya alim ifadesi kullanılmış olsa da Kur'an'da ve sünnette bunlar övülmüş olsa da daha sonra herkes bu tanıma uyabileceğinden dolayı isim olarak müçtehitlik ismen müçtehitlik tabiri caizse konumuna şey yaptılar, çıkardılar. Yani bir müçtehit olacak. Bu mutlak müçtehit, yani genel itibariyle mutlak müçtehit ya da mezhepte müçtehit anlamına gelen, içtihat edebilen. Tabii bunun da şartlarını zorladılar. Onun altında bir takım şartlar vardır. Kur'an ilmini bilecek, yani Kur'an'a vakıf olacak, Arap dilini çok iyi bilecek, Arapçaya vakıf olacak. Peygamber Aleyhisselam'ın siyerini, sünnetini çok iyi bilecek. Yani icmayı ve ona muhalif olan görüşlere vakıf olacak. İslami hükümlerin maksatlarına vakıf olacak ve kıyas yapabilecek bir yetide ve yetenekte olacak. Bu müçtehitlik ismini getirdi ki herkes kendisine alim demesin diye. Gerek bu mezhepte müçtehit olsun, gerek mutlak müçtehit. Dört mezhep imamımız olan İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel, İmam Malik, Ebu Hanife rahimullah. Bunlar da zaten mutlak müçtehittir. Bu noktada herkes ben de alimin demesin diye böyle bir şey getirmiş. Bunlar da tabii ki yani %100 meselenin hepsine vakıf olduğu anlamına gelmez.